Tanrı unutmuş olsa
TUSAŞ'a saldıran teröristlerin Türkiye'ye paramotorla girdiği belirlendi.
Sınırların üstünden Bilgecan dedenin adımopteriyle girdiler ve kimse görmedi mi? Harbiden sirk gibi ülke.
Biliyordum. Dün gece rüyamda gördüm. Başımıza bir gelecek var.
Ela chega e desencana, a tropa só vem só, só vem só.
Ever since I was a kid, I've been legit. If I was you, I would cut up my wrist. X O tatted all over her body.
Selam bebek, çakal ben oğla. Viski harcamadan içemedim kola. Sordum burcun nedir dedi kova. Deyince duramadım soktum bir boya. Seni sevmesem maskot ederdim. Kaskolun trafiğe bas gaza geldim. Sana kelebeği gününde verdim. Konmasa üstüne İbo'yu sikerdim. Vovo nereden? Yükseklerdeyim yine ben ben. Gençliğim dolu yaşasak tenten. Hayatın üstüne fethederken hiç poz vermem.
Durumum o kadar vahim ki kedim maması bitince artık benden değil direkt Allah'tan istiyor.
To keep me out, I win. There's things I wanna say to you, but I'll just let you live. Like if you hold me without hurting me, you'll be.
Düşüyor günden güne gözümden damlalar. Sileni olmadı, geleni de duymadı. Yerine dolmadı, kaderine küsüp kapılarını kapadı gönlüm. Vaktim yok, arafta kaldım ben. İçimde öfkeyle, elimde kelepçeyle.
Sie wird heute Nacht nicht untergehen. Und die Welt zählt laut bis zehn.
Yalan duvarı, Trump'ın söylediği yirmi bin yalan küçük notlar halinde sergileniyor. Çin Seddi lazım bize.
Bir şeyler indiriliyor. Ne indiriyor? Bir şeyler.
Bütün dolu kelimeler hepinize denk. Cyber baba getirdi bak piyasaya renk. Çantam dolu crack nigga, headshot yeni frag. Duygularım fake, dile pelesenk.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten.
Halden anlamaz derya, deniz düşünce.
Ateş Bey söner misiniz? Bizim onu kurtarmamız gerekebilir.
Sokak sokak.
Ya şey lütfen yanmasan olur mu?
Herkesin bulunduğu zaman dilimine selamlar. Koçluk için ulaşmayın amına koyayım. Beyler bence e, Shen ultisi açmayın. Çok gereksiz. Yani kalkan basıp ulti atıp ışınlanınca ne olacak? Onun yerine o üç puanı Q'ya basın. Daha fazla vurursunuz. Tabi böyle bir şey yapamayacağınızdan dolayı yine de siz basmayın. Yani ulti çok gereksiz.
Girlfriend says I don't think isn't going to work anymore. I'm sorry it has to end this way.
It's about drive, it's about power. We stay hungry, we devour. Put in the work, put in the hours, and take what's ours.
Hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz?
Küçükken harfleri yazamayıp babamın yüzüne baktığımda yüzünde mi yazıyor diye bağırıp cinnet geçirip atletini yırttığı aklıma gelince kafada çalan şarkı. Annem ödevimi yırtıp ağzıma sokmuştu.
Ya siz salak mısınız? Bankaya gidip para çekmem lazım. Fakirim zaten. Lanet olsun ya. Selam banka, ben geldim. Komisyon kredi alacağım abi, ağacı kırdım. Kusura bakma, görmedik, ikimiz de bilmiyoruz.
No, please don't kill me, Mister Ghostface. I want to be in the sequel.
Will she be that lady? I feel you creeping, I can see it from my shadow.
Cross my heart and hope to die. Welcome to my dark side.
What's been happening in your world? What have you been up to? Oh, oh,
De bak nine baby nine manitam Taliban. Viski tek üstü lime, ne dediysem yaptım lan. Viski bitti getir vibe, gece club tavuk line. Manitayla uzanıp paralarımı sayacağım.